Özlemiştim. Ne kadar iyi geldi seninle konuşmak. Toprağına dokunmak ne güzel babam. Tenin kadar sıcak değil toprağın ama sen varsın orada. Biliyorum, hissediyorum. Sen oradasın babam. Seni hissedebiliyorum. Konuşuyorum seninle. Beni duyuyorsun biliyorum ama ben seni hiç duyamıyorum baba. Öyle özlüyorum ki sımsıcak bakışlarını, bana kızım demeni, canım demeni, saçlarımı okşamanı. Öyle özlüyorum ki baba, seni çok özlüyorum, çok özlüyorum. Gül ektim toprağına. Güller senin kadar güzel olamaz ama belki diyorum babam gibi kokarlar bana. Baba kokusu. Baba kokusu ne güzel bir şey baba. Bir bilebilsen, bir görebilsen. Şimdi toprağını kokluyorum. Temizlerken toprağını avuç içim soyulmuş babam. O kadar mutlu oldum ki tenimde diyorum artık senden bir acı var. Nasıl bir acı? Acıdıkça mutluluk verir. Özledim baba. Seni çok özledim. Çok özledim.